Hatıra defteri niye tutuyordun? Sen,
Modaydı. Herkes hatıra defteri tutardı. O zaman, o zamanlar.
sen ne yazıyordun şimdi bu?
Ben yazmıyorum. Bak soru sual.
Kim soruyordu?
Ben soruyordum, o cevaplıyordu. Okusana.
Aa, adınız, soyadınız, doğduğunuz yer, tipiniz, adresiniz.
Bak. Onlar sorular.
Okuma, bunlar soru. U otuz sekiz kaç soru? Buradan da babam başlamış. İstanbul yirmi yedi Mart bin dokuz yüz otuz. Kumral bir yetmiş boyunda. Narin. Babam niye boyunu küçültmüş, bir yetmiş yazmış?
Biri yetmişti bu.
Hayır, bir yetmiş iki idi.
Ha belki öyle.
Ha, narin bir tipim var yazmış. Neresi narin?
Zayıftı o zaman, çok zayıf.
Öyle mi? Ha.
Tabii. yetmiş kiloydu.
Yüksek tahsile devam etmekteyim. Şimdi bu evlenmeden önce mi?
Tabii.
Ha.
Nişanlanmadan önce.
Karakterim icabı çok neşeli ve arkadaşcan.
Flörte.
Bundan dolayı ay gözlerim doldu.
Çok kazık yedim mi de?
Yazık. Çok özledim babamı da. Ay bu dursun ya.
Hatıra saklıyorum bunu.
Of sakla.
Kaç senelik aydın bu? elli sekiz. Belki de elli sekizde niş, elli dokuzda nişanlandım. elli sekizde bu.